Herkese merhaba. Hemen sorunun çözümüne geçiyorum. 3 tane kenar verilmiş. Bizden AD uzunluğu istenmekte. AD uzunluğunu bulabilmek için hemen A ve D noktalarını birleştiriyorum. Şuraya x dersem burası y olsun. X artı y'nin 9 birim olduğu görülmekte. X ve y arasındaki ilişkiyi üçgende benzerlikle bulabilirim. Bakın şu açı ve şu açı eş açılar. O açının karşısı şu üçgende 3, diğer üçgende 6. Şurada paralellikten bu açılar da eş. Bu üçgende belirtilen A açısının karşısında x var. Diğer üçgende de y var. Dolayısıyla aslında y 2x'e eşit. X artı y eşittir 9 denkleminde yerine koyduğumda 3x 9 olacaktır. X buradan 3 bulunur. Y de 2 katı onun 6 bulunacaktır. O zaman şurası 6 kök 2, şurası 3 kök 2 olacaktır. AD uzunluğu da ikisinin toplamı 9 kök 2 olacaktır. Benzer soru çözümleri için kanala abone olabilirsiniz. Çözümümü izlediğiniz için teşekkürler.